Evet, şimdi bu peynirler doğrandı.
Doğrandı, rendelenecek.
Değil mi? Rendeleyeceksin. Rendeli nasıl? Ha şeyle.
Şöyle rendeledim işte.
Tek tek. Eda yardım edeceksin mi?
Evet.
Nasıl kokuyor peynirler?
Çok güzel. Keçi gibi çok güzel kokuyor.
Değil mi? En doğal peynir bu. En iyisi de bu oluyor Eda. Keçi peyniri.
Benim bileğim ağrıyor. Şöyle edebiliyorsan git et.
Ederim.
Gel şu tarafa geç o zaman. Şu tarafa.
Elle mi yapacaksınız?
Yok, rendeleyeceğim.
Bir rendelen ya, öyle ne uğraşacaksınız?
Robotuna çekesin değil mi?
Çekeyim.
Yok ya, yumuşak ya, olmaz o.
Rendeleyeyim.
Sen buna da bir makine bulun, zor oluyor diye ya. Eve yapıyorsun değil mi? Satmıyorsun. Bak satı şey istiyorlar.
Yok lan, ne satın alayım da geri mi satayım? Eve yapayım.
<laughs> Değil mi? Eve yapıyor annem, satmıyor.
Satılmaz. Yok.
Paylaşacağız bunları.
Emeğini görüyor musun nasıl?
Annemgile ayrı bu kadar çok peynir.
Bana
İnek peynirini ayrı yaptıydı daha önce. Şimdi de keçi peynirini yapıyor bak böyle rendeleyecek. Hepsini ufalayacak. Sonra basacak. Bir daha suyunu süzecek.
Şu tarafa geç.
Sonra bidonlara basacak.
O peyniri kenara koy.
İki elden rendeleme başladı. Eda, tulum peyniri yapmayı öğren. Bundan sonra bize sen yapacaksın.
Tamam.
Sonra ben ölürsem sen böyle peynir alın, şöyle rendele kızım.
Tulum peyniri işi sende. Yok.
Onu da bir torbaya koy, taşın altına koy. Ondan sonra bidona bas.